Vehbi Karakaş hocam bekliyor orada. Eyvallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem hocalarıma, muhterem abime, bütün sevgili kardeşlerim sizlere Allah Celle Celaluhu'dan iki cihan saadeti niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak işlerinizi asan eylesin.
Amin.
Yolunuzu açık eylesin. Bir iki gün önce yayınlamış olduğum duadan bir ilk satır aklıma geldi şu anda. Din ve dinsizlik kisvesi altında darbe yapanlara Allah muvaffakiyetler vermesin dedim.
Amin.
Demek ki din kisvesi ve dinsizlik kisvesi altında Cenab-ı Hak bizi her türlü şerden, darbeden muhafaza eylesin. Dört şey söyleyeceğim. Çünkü muhterem abiler, kardeşler, hocalarımız var. İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Siz Allah'ın dinine, Allah'a ve Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah size yardım edecek, ayaklarınız kaymayacak ve sırtınız yere gelmeyecektir. Topluluklarınızı görüyorum inşallah. Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu son dine sahip çıktığınızdan dolayı Allah Celle Celaluhu sizlere sahip çıkmıştır. Elhamdülillah. Bir bu. İkincisi yine bir ayet-i celile. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Bu ayeti celilenin tefsirinde Üstad Bediüzzaman'ın bir yorumu vardır. Önce meali alisini söyleyeyim. Bu Kur'an'ı Allah buyuruyor, biz indirdik ve onu biz ebediyen ebediyete kadar biz koruyacağız buyuruyor. İşte bu ayeti celilenin vermiş olduğu mesajdan yola çıkarak Üstad Bediüzzaman diyor ki, ey Müslümanlar, madem ki Kur'an Allah'ın koruma garantisindedir, öyleyse siz de Kur'an'ın tarafına geçin ki Allah sizi de korusun buyuruyor. Yine bir müjde efendim, ümit var olunuz, şu istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır.
İnşallah.
Yine bir müjde ile bitireyim. Sevinin Mehmet'im başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz efendim.
Eyvallah, teşekkür.